Merhaba arkadaşlar, Oyun Peşinde kanalına hoş geldiniz. Ben Batuhan, bugün sizlerle yepyeni bir Rocket League videosundayız. Bugün Rocket League oynuyoruz. Bir tane solo standart maç yapacağız. 3 vs 3 solo yaptım. Ya standartla solonun hala ben farkını anlayamadım arkadaşlar yani. Bilen varsa yazsın. Ben onun yani ikisi de 3 vs 3 maç değil mi yani? Bana göre fark etmiyor. Yani sonuçta ikisi de 3 vs 3 maç. Evet. Rakip aranıyor. Arabamız böyle işte. Keyifli falan böyle. Şöyle rengini kırmızı yazdığımızda daha güzel duruyor. Böyle tam bir Türk işi oluyor. Türk kırmızı beyaz. Türkiye. Jantlar böyle kırmızı. Oyun başlıyor. Bir o şey yani. Orada kırmızılık var yani. Böyle anam mikrofondan vurdum. 44. İyi, 44 bin kalıyor. 48, 52 çıkar, başka da çıkmasın. Ha, çıktı. Çıktı yani 52 çıktı. Allahümme salli. Abi ikimiz de uçtuk buraya ya. Allahu Ekber. Abo ne patlattı. Vay, takım iyi. GGS. Adam ne koymuş yalnız orada, ne güzel çıkarmış. Pat. Nice. Çık buradan sinek. Git buradan, burayı terk et. Allah. Abi hep bize geliyor. Bir kere de karşı onu adam ne biçim vurdu. Helal. Abi bizim striker çok iyi. Striker. Abi ben bıraktım. Ana. Gamepad şeyler oldu gamepad'e. Allah'ım ya, adam ne güzel. Benim ana gamepad bozuldu. Ben de konuşamıyorum. Striker. Beyblade var lan Striker diye. Hayır. Of be abi, adam var ya. Bak Striker o hareketi yapmasa güzel gol olmazdı bak. Adam böyle asmış gibi durdu bak. Adam orada asmış gibi durdu ya. Kaleciler bir uzanında alamaz ya. Aşıtma şutu. Öf. Canım sıkıldı. Kalbim kırıldı. Pat pat.
Susun lan. Vur ona. Çok güzel. Anam tam vuruyordum. Neyse. Abi gamepad'e uyuz oldum ya. Gamepad bozuldu, bir şeyler oluyor gamepad'e. Gıcık oldum gamepad'e. Helal helal helal. Var ya, karşı takım çok sevdim. Benim arabada ne güzel durdu. Bak bak ne güzel vuruyor. Ne güzel, hiç müdahale etmiyor. Allah razı olsun. Ne güzel hareket yapmışlar. Çok müthişsiniz. Nice. Nice shoot. Nice. Allah. Allah. Golo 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 golo. Golo. Uf, epic save. Epic save. Şunu alalım. Adını of. Of, adam ne güzel kurtardı. Hayır, çıkar onu. Çıkardın. Helal. Helal. He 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 he. He he helal. He he he. Kaldım öyle he he. Gerçi helal diyecek bir şey de yoktur ama. Pat. O gol. O gol abisi. O gol. Ana olmadı ya la. Of bak ne güzel tahmin etti adam. Anam. Arabaya bir şeyler. Oley. Çok güzel orta. Vurun ona. Vurun ona biriniz. Bak çok güzel orta açarım. Bak şöyle. Pat pat. Bak. Nice. Anam. Ya ne yapıyorsunuz anasını ya? Mal mısınız nesiniz? Ya tövbe tövbe. Bunlarda bir şey var. Of çok iyi. Vur. Adam gol attı be. Ne müthiş gol attı. GGZVP. GGZVP. Adam ters köşeye yatırırız birader. Adam orada öyle ters köşeye görür. Bak bak adamı ne güzel uçurmuşum bak. Hop orada uçururum seni öyle. Ne güzel uçurmuşum be. Çok iyi. Allah. First touch alırım. Abi ona vurun, vurun ya, vurun ya. Ne yaptı ikisi de ya. Prolukları proluk yaparlar. Nuplaşacakları zamanı buldular tam da ya. Ne güzel bir 3-1 öndeydik. Baksana ikisinin arasından geçiyor ya. Pro diyorduk, adamlar nuplaştı bir anda. Tam nuplaşacağı yeri buldular.
Yani tam böyle bu kadar olmaz ya. Bu kadar sabırleşme olmaz. Adamlar Messi'den, Ronaldo'dan Sabri Reis'e bile bağlayamadı. Sabri'ye bile bağlamadılar ki. O ne ya? O ninemin köylüsü gibi bir şey oluyor. Ninemin köylüsü, o da güzelmiş. Pat. Ne orta açtım be. Allah razı olsun. Allah. Oh. Nice. Of of. Hadi abicim. Hadi. Abi çok iyi. Center ball. Adam burada değil mi? Ha ben neredeyim ya? Üf ya, ne yaptım ya? Adam bana şu an çok pis kızmıştır. Nerede bu ya falan demiştir. Of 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 of. Ah be. Adam orada müdahale etmeye iyi, iyi vururdum o topa. Kademeye girdi. İyi iyi. Çok nice. Bak uçarak gökyüzüne daldım böyle, uçtum. 18 point verdi. Helal. GG guys. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda Oyun Peşinde kanalına abone olursanız sevinirim. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.